Gaziantep'te çiftçilerimiz perişan. Çiftçilerimizin yüzde doksan yedisi tarım krediye ve bankalara borçlu. Artan girdi maliyetleri nedeniyle çiftçilerimiz topraklarını ekemeyecek duruma geldi. Fıstığın, kırmızı biberin, üzümün, narın, pamuğun, buğdayın, zeytinin, nanenin, şeker pancarının, mercimeğin ve daha birçok ürünün yetiştiği ilimizde çiftçilerimize yeterli teşvik verilirse üretim katlanacak, çiftçilerimiz rahat bir nefes alacak. Ancak AK Parti iktidarı çiftçiye vereceği desteği yandaşa vergi affı olarak verdiğinden çiftçilerimizin bugün geldiği nokta ortadadır.